Bakayım. Aa Enes'in kocaman <laughs> bir suratı var. <laughs> Yusuf'a bakalım. Yusuf'a da bakalım. Aa Yusuf'a bakalım. Bu senin mi? Evet. <gülüyor> <gülüyor> Ana. Ana. <laughs> ben seninkine <laughs> bakacağım. Aa arkadaşlar <laughs> yerlerde bir sürü böcekler var. Ay Hepsi Ay, değişik değişik. Ama. Çocuklar da hemen geldiler. Yerde cins cins böcekler var arkadaşlar. Ne yapacağız bunlara? Yılanlar, akrepler, kimse krepler yapalım biliyor musunuz? Ne İnceleyelim. Ee, bak Aa, şimdi heh, bir ya, önerim var diyecektim ya, ki sen buldun. evet. Bak bunun inceleyelim. Ya, bakalım büyüteçle. Yusuf, Fatih, Selim siz de inceleyecek misiniz böcekleri? Benim, benim, benim elime bakın. Izle Aa, bu ben çocuklar ben ne yapıyor? Benim elime bak. Eli büyütüyor bak izle bak izle arkadaşlar. Tamam. deli delik bu ne ya? Gelin bakalım. şimdi Gelin bakalım. Şimdi Gelin inceleyelim. Hadi Enes abi. Şimdi böcek inceleyici uzmanı tamam mı? Gel Yusuf. Hadi oturun inceleyin. Kocaman, yakından bakacaksın yakından. Kocaman Yakından. Ben de. Otur anneciğim sen de. Broşetleri inceleyin. Kocaman, kocaman, yılan, Deli, kocaman? Evet, bir yılan şey dözleri mi kullanın? Evet, batanı gözlerine. Aa! Bak böyle derisi evet, var. Bakayım yakından. Ben de yap. sen de yap şimdi Fatih Selim incelesin. Kuyruğunu sesli çekiyor hadi Selim incelesin. Aa Fatih Selim. Şimdi çekirgemi o? Aa! Hayır, evet, yemektirdi. Aa! <laughs> Dişleri varmış timsahın. Ondan asırabilmiş. Anladım. Bakayım. Yok bak artık. Size bakın. Bir şey söyleyeceğim. Çocuklar, bakar mısınız? Yine mi? Yine mi hissede? Bak, gel, bak. Bak, burada ne var? Aa, özeme, özeme. Burada başka bir böcek. Bu ne böyle? böyle. Şimdi hindra bağıştı. İnceledin mi? Bakayım. Bak. Oo, gibi Oo bir devasa ay, bir şey. Buraya da dizilmişler. Bak, şimdi küçük tartankeleyi inceleyelim. Evet. Bakayım şöyle yakından. Kocaman. Al. Al. Ay. Ay. Al. Al. <laughs> bir de bana bak. Ay. Ay, Bakayım. Al. Ay kocaman bir suratı var. Al. Yusuf'a bakalım. Yusuf'a da bakalım. Aa Yusuf'a bakalım. Yusuf'a da bakalım. Yusuf'a da bakalım. Yusuf'a da bakalım. Yusuf'a da bakalım. <laughs> wow. Aa, Aa, buradakini de inceliyorum. Gelin, right. Gelin bunu da karolon. Gel. kocaman karpuz çekinceli yerde. da var. Aaa, factual, <e��> Aa, o ne? Ne bu? <gülüyor> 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 bu da mı kertenkele gibi bir şey? Evet. Kocaman ne oldu ya? Ben Arkadaşlar siz incelemelerinize devam edin. Bak böyle Aa, ben bunu böyle büyütüyorum. <laughs> Bak kocaman oldu. Evet. Ay! Buraya atlıyacak Evet bir sürü böcek. İnceledik bunları. Hepsini o, araştırdık arkadaşlar. Evet, Hadi şimdi bana bay bay yapın kocaman bir bay bay. Hadi.